Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. Evet, yedinci cilde geldik. E, toplam sekiz ciltten oluşuyordu. E, ve e, bölüm bölüm Buhari ve her bölümün ismini kitap diye söylüyor. E, Kitabu e, Bed'il e, Halk. Evet, yaratılışın başlangıcı kitabı. Yaratıl, el halk yaratma, bedi başlan, başlangıç. Peki şöyle e, gelelim ve girişte ne diyor? Bu bahis Allahu Teala'nın e, mahlukatı ilk yaratışı hakkındaki hadisleri e, içermektedir. E, diyor ve e, bakın ayet-i kerimelerden e, örnekler e, getiriyor. bin üç yüz on altıncı hadis-i şerif. An e, İmran e, bin Husayn e, radıyallahu anh. Evet, ondan nakledilmiş. Şunu kullanalım. E, Kale dedi ki Cae neferun bin, min beni Temim ilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. E, Temim oğullarından bir nefer, yani bir e, grup, bir cemaat Peygamber Efendimiz'e e, gelmişti. E, fe kale buyurdu ki ya beni Temim, ey Temim oğulları, ebşiru, size müjde e, olsun e, dedi. E, ve onlara e, bakın mebde ve meada dair, yaratılışa, ahirete dair İslam akidelerini öğretti. E, ve içlerinden Akra bin Habis, bakın ne demiş? E, o e, içlerinden içlerinde Akra bin Habis'in de bulunduğu o bedeviler fekalu beşşertena, e, bizi müjdeledin. E, ama fe'atina, bize ver, yani bize e, Beytülmal'den dünyalık ver dediler. E, evet. E, fetegayyara veçhuhu, bunun üzerine e, Peygamber Efendimizin mübarek yüzü değişti. Yüzü üzülerek değişti. Feccae ehlül Yemen. Yemen ehli de geldiler. E, bakın bu Hayber'in e, fethi sırasında e, diyor. Yemen halkı da e, geldiler. Fekale dedi ki ya ehlel Yemen. Ey Yemen ahalisi, ikbelul buşra, e, siz o müjdeyi kabul edin. İz, çünkü lem yakbelha benu Temim.
Temim oğulları onu kabul etmediler buyurdu. Kalu dediler ki kabilna, biz kabul ettik. Fe ehazen nebi sallallahu aleyhi ve sellem başladı. Yuhaddisu konuşmaya, bed'el halqi yaratılışın başlaması, vel arşi ve arş hakkında. Fecâe raculun, o sırada diyor bir adam geldi. Kim naklediyor? Bakın İmran bin Husayn naklediyor. Fekale dedi ki ya İmran, ey İmran, rahiletuke, yani senin deven tefelletet, yani ipini koparıp kaçtı. E, leyteni lem ekum, ben de diyor o devenin peşine gittim. Keşke leyteni, keşke lem ekum, kalkmasaydım. Yani Allah Resulü'nü dinlemeye devam etseydim de devenin peşine gitmeseydim diyor. bin üç yüz on yedi ve fi rivayetin anhu radıyallahu anh. Yine İmran bin Husayn'dan gelmiş. Kale, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Kânallahu ve lem yekun şey'un gayruhu. Evet, ezelde diyor Allah vardı ve Allah'tan başka bir şey yoktu. Ve kâne arşuhu alel mai. Arşı ise su üzerindeydi. Ve ketebe fi zikri külle şeyin. Ee, ve sonra e, ve ketebe yazdı. Yani levh-i mahfuzda külle şeyin, her şeyin zikrini, bahsini yazdı. Ve halakas semavati vel arda, sonra gökleri ve yeri yarattı. Fenada münadin, o sırada bir sözcü zehebet nakatuke ya ibne yebnel Husayn, deven kaçtı diye seslendi. Fentalaktu, ben de e, kalktım diyor. Yani o devenin e, peşine e, gittim. Fe izâ hiye yakta'u dûneha serab. E, halbuki devemin berisindeki serap diyor, aramızı kesiyordu. E, yani göremiyordum. Fe vallahi, vallahi diyor, levedittu, arzu ederdim, enni kuntu terektuha. Keşke o deveyi bıraksaydım da Resulullah'ın o hadisini dinleseydim diyor. Evet, burada bir izah vermiş. Arş pek çok şeye ıtlak olunmuştur. Bunların hepsinde yücelik ve yükseklik manaları vardır. Mesela padişahların tahtına arş denilmiştir. Yükseklik münasebetiyle. Allah'ın ilk yarattığı ve ulu, yüksekliği ifade eden mevcuda da arş ve Allah'a nispet edilerek arşullah denilmiştir ki Allah'ın kudretinin tecelli ettiği ilk mahluk demektir. Kelam alimleri ile kadim hükema arşı kainatı her taraftan kuşatan e, yuvarlak bir felektir, yörüngedir diye tarif etmişler. Dokuzuncu felek ve feleki atlas da derler.
Rivayet uleması bu tahtın ayakları bulunduğunu da kabul ederler. Fakat ulemanın muhakkiklerine göre şeriat örfünde varit olan arşın hakikatini sınırlamak, takdir etmek beşerin aklı, aklı haricindedir, idraki haricindedir. Ee, peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere Ebu Zer el-Gıfari'ye, ey Ebu Zer, yedi kat gök ile yedi kat yerin kürsi yanında büyüklükleri ancak bir çölün ortasına atılmış bir kapı veya yüzük halkası gibidir. Arşın da kürsüye göre büyüklüğü, o çölün o halkaya nazaran büyüklüğü derecesindedir buyurmuştur. Hadiste arş su üzerinde idi denildiğine göre ilk mahluk, yani ilk yaratılan su olması gerekir. Arş ikinci mahluk olur. Sonra kürsi, bunlardan sonra da göklerle yer tabakaları yaratılmıştır. Er-Rahmanu alel arşisteva. Rahman arşa istiva etti ayeti gereğince bütün mahlukatı kuşatan arş üzerinde Allah'ın kudreti hakimdir, hükmeder diyor. bin üç yüz on sekiz Ebu Hureyre'den, an Ebu Hureyre radıyallahu anh kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurmuştur ki, yeştumuni veya yeştimuni iki şekilde de gelmiş. Yeştimuni İbni Adem, Ademoğlu bana noksan sıfat isnat eder. Bu yeştimuni normalde şetmetmek, yani hakaret etmek manasındadır. E, bana noksan sıfat izafe eder, isnat eder. Ve ma yenbeği lehu en yeştumeni. Oysa e, beni e, noksan sıfatla anlatmak, vasfetmek uygun değildir. Ve yükezzibeni, Ademoğlu beni yalanlamak ister. Ve ma yenbeği lehu, e, halbuki bu ona uygun değildir. Yani ona yakışmaz. Emma şetmuhu, onun e, bana noksan sıfat isnat etmesi, yani hakareti ise ve kavluhu inneli veleden, e, benim oğlumun olduğuna dair sözüdür. Yani İsa Allah'ın oğludur şeklindeki iftirasıdır. Ve emma tekzibuhu, onun e, yalanlaması da fe kavluhu leyse yu'iduni kema bede'eni. Allah beni ilk yarattığı gibi tekrar yaratmaz, tekrar iade edip de yaratacak değildir demesidir. Evet, bu da müşriklerin, puta tapanların sözüdür diyor. Evet, bu hadis kutsi bir kelamdır. Yani Kur'an'dan sonra ikinci derecede bulunan Allah kelamıdır. Allah bunun manasını ilham yoluyla peygamberine haber vermiştir. Peygamberimiz de o manayı kendi ibaresiyle ümmetine tebliğ etmiştir.
Ve yine bu da müteşabih hadislerdendir diyor. bin üç yüz on dokuz ve anhu Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan yine kâle dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, buyurdu ki lemma kadallahul e, halka, Allah yarat, yaratınca, kada yaratmaya hükmedince ketebe fi kitabihi, e, evet levh-i kaleminde yazdı, kitabında yazdı, hükmetti. E, fehuve indehu fevkal e, arşi, ki o kitabı arştan daha üstündür. Ne yazdı? İnne rahmeti, benim rahmetim galebet gadabi, gadabıma, öfkeme, e, intikamıma galip gelmiştir diye kaleme yazmasını emretti diyor. E, kaleme evet yazdı değil de yazım, yazmasını emretti şeklinde anladık. bin üç yüz yirmi e, evet an Ebi Bekre radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekre'den nakledilmiş. E, kâle dedi ki ez zamanu kad istedare, e, zaman yani ölçülen yıl e, hesabı ilk haline dönmüştür. E, ke heyetihi yevme halakallahu es-semavati vel ard. Allahu Teala'nın gökleri ve yeri yarattığı o ilk e, gündeki durumuna dönmüştür. Es-senetu artık sene ithna aşara şehren, on iki e, aydır. E, minha erbaatun hurum, bunlardan dördü haram aylardır. Telatun minha mütevaliyat, üçü peş peşe gelir bu haram aylardan. Zül-Ka'deti, Zül-Hicceti vel Muharrem ve Recep ve bir de Recep e, ayı. E, Mudar ellezî beyne Cumada ve Şaban, yani Cemaziyel Ahir ile Şaban arasında Mudar'ın ayıdır diyor. Evet, burada e, bu konu diyor ilim bahsinde altmış bir numarayla terc- tercüme edilmiştir. Bu Eşhurul Haram yasak aylardır. Araplar cahiliye devrinde bu aylardan bazılarının mesela Muharrem'in hürmetini Safer'e naklederlerdi. Yani Muharrem'in haramlığını Safer'e, Safer ayına. Sebebi de çapulculuk idi. Şöyle ki bu yasak aylarında mal can masuniyeti, harp kıtal yasaklığı bulunduğuna itimat ederek tüccar ticaret metaını alarak Ukaz, Zülmecaz, Mecenne gibi meşhur panayırlara gitmek üzere yola çıktığı sırada çapulcular tarafından mesela Recep'in hürmeti Şaban'a nakledildiği ilan edilerek Recep'te nehbu garat mübah sayılırdı. Yani yağma mübah sayılırdı. Kur'an dilinde buna nesi denilmiştir.
Zemahşeri bunu bir ayın hürmetini öbür aya ertelemektir diye tefsir eder. Bu suretle Araplar haramı helal, e, haram ayları helal sayarlar. Onun yerine helal ayları da tahrim ederlerdi. Çok defada on iki aya bir iki ay ziyade ederek seneyi on üç on dört ay yaparlardı. Peygamberimiz veda haccından bir sene evvel Ebu Bekir Hazretlerinin hac e, e, emareti uhdesinde olarak ifa ettiği hacda Zilkade ayındaydı. Resulullah'ın veda haccı ise Zilhicce'ye tevafuk etmişti. Bunu aziz Peygamberimiz veda haccında Arafat Dağı'nda deve üzerinde irat buyurduğu hutbelerinin bir cümlesinde yıl ve ay hesabı Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı zamanki ilk heyetine dönüp yerini bulmuştur. Senede on iki aydır sözleriyle bu hakikati bildirmiştir. E, zaten ayet-i kerimede e, nesi hiç şüphesiz küfürde ziyadedir ile zaten bu hüküm kaldırılmıştır. Recep Mudar'ın ayıdır denilerek bu ayın Mudar'a nispet olunması da Mudar kabilesinin Recep ayına öbür kabilelerden ziyade hürmet etmesindendir e, diyor. Ve şöyle e, geldik ve e, aşağıya baktık. E, burada ayeti kerimeler e, vermiş. E, ve diğer hadis-i şerifi de gelecek bölümde inşallah okuyalım. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.